Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Mat 1'den nasıl yüksek notla geçebileceğiniz hakkında tavsiyeler vereceğim. Ben kendim AA ile geçtim. Çevremde geçemeyen kişiler, daha düşük notlarla geçen kişilerin bence yaptığı hatalardan ve kendimin doğru yaptığı veya eksik yaptığı şeylerden bahsedeceğim. Bu videoyu yine kısa tutacağım olabildiğince. O yüzden hepsini izlerseniz sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. İsterseniz videoya geçelim. Şimdi öncelikle eğer hedefiniz dersi sadece geçmekse, yani diyorsanız ki ben işte üniversite hayatımı yaşayayım, dersler benim umurumda değil, hangi not ortalamasıyla geçersem geçeyim, yeter ki geçeyim. Benim için matematiği yüksek notla geçmek gibi bir derdim yok diyorsanız benim size tavsiyem derslere falan gitmeyin. Bu dersi açın, izleyin. Hatta düzenli izlemenize de gerek yok. Sınavdan 2 hafta önce izlemeye başlayın konuları. Ondan sonra çıkmış çözün. Belli seviyeye kadar hepsini çözmeyin. Ondan sonra sınavda birkaç soru yapar geçersiniz büyük ihtimalle. Zaten hedefiniz buysa derslere gitmenizi önermiyorum. Ama eğer diyorsanız ki ben matematiğe AA ile geçmek istiyorum. AA olmasa bile sağlam bir notla, BA Plus'ta veya bir şeyle geçmek istiyorum diyorsanız bence benim uyguladığım taktiği uygulamanız gerekiyor. Çünkü çevremdeki çoğu kişi benim size birinci tavsiye ettiğim şeyi uyguluyor. Yani dersi geçmeyi hedeflemiyor. Ders yüksek notla geçmek istiyorlar ama uyguladıkları şey derslere düzenli gitmeyip YouTube'dan video izleyip daha sonrasında sınava çıkmış, belirli sayıda çıkmış çözüp sınavdan düşük not olarak geçiyor aslında. Uyguladıkları bu. Ama ben diyorum ki eğer yüksek not almak istiyorsanız derslere düzenli gitmelisiniz. Niye? Çünkü siz bir konuyu diyelim ki ilk defa hocadan gördünüz ve orada o an anlamadığınız kısımlar olabilir. Çok normal. Bunu direkt hocaya sorabilirsiniz sınıfta. Artı eve geldiniz, yurda geldiniz. Yurtta tekrar ederseniz o konuyu direkt sizin kafanıza daha rahat kazanıyor. Yani açarsınız Thomas Calculus diye bir kitap vardı bizde mesela. O kalkülüs kitabından açıp gördüğünüz konuyu, o gün gördüğünüz konuyu tekrar ederseniz ve arkasında da bölüm sonu soruları vardı. Onlardan biraz soru çözerseniz hepsini çözmenize de gerek yok. Bir kısmına kadar soru çözerseniz bu konu zaten yüksek ihtimalle oturmuş oluyor. Yani sizin ekstra sınav haftasında son tekrardan başka yapacağınız ve çıkmış çözmekten başka yapacağınız pek bir şey kalmıyor aslında. Hem fazla efor harcamış olmuyorsunuz hem de yüksek notla dersi geçmiş oluyorsunuz. Yani benim tavsiyem dediğim gibi derslere düzenli gitmek, daha sonrasında kitaptan konuyu taramak, anlamadığın yerleri hocaya sormak ve çıkmış çözmek. Çıkmışları da şöyle çözmenizi öneriyorum. Siz bir kere çözdüğünüz çıkmışı birçok konuda yanlışınız olabilir. Yanlış yaptığınız soruları izlediniz. Başka çıkmışa geçtiniz. İşte anladığınız soruları vesaire çıkmışları bitirdiniz. Sınavdan bir gün önce, iki gün önce yanlış yaptığınız çıkmış soruları tekrardan çözmenizi öneriyorum kendiniz. Çözebiliyor musunuz yoksa çözemiyor musunuz? Böylelikle o çıkmış sorularda daha rahat oturuyor sizde. Sınavda çünkü her zaman çıkmış gelmiyor matta. Yani en azından İTÜ'de öyleydi. Her zaman çıkmış soru sormuyorlar. Farklı tarz sorular soruyorlar. Bu tarz sorulara da hazırlıklı olmanız için siz bütün soruları yapabiliyor olmanız lazım. Yani karşınıza gelen farklı tarz soru tiplerine de sınav anında kendiniz çözüm üretiyor olabilmeniz lazım. Dolayısıyla Bu taktiği uygularsanız net şekilde yüksek notta geçebileceğinizi ben garanti ediyorum size. Ama dediğim gibi burada önemli olan derslere devamlılık, öğretmenlere de anlamadığınız yerleri sormak, kaçırdığınız yerlerde bile kendiniz yurtta ders çalışmak, çıkmış soru çözerek normal soru pratiğiyle dersi yüksek notta vermek. Bu şekilde yüksek notta verebilirsiniz. Öbür türlü dediğim gibi çok zorlanırsınız. Çünkü o disiplini oturtmak zor oluyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani o disiplini oturtan çok nadir kişiler vardır. YouTube'dan izleyip sonrasında işte iyi bir üniversitede okuyup yüksek not alan çok nadir kişiler vardır. Çünkü dediğim gibi o disiplini oturtmak, düzenli çalışma disiplini üniversitede sürdürmek kolay değil, zor bir şey. Bunu siz kendiniz yapabiliyorsanız zaten yapın. Ama dediğim gibi eforsuz, minimum eforla yüksek not almak istiyorsanız ben bunu tavsiye ediyorum size. Onun haricinde diyorsanız ki benim hocam kötü anlatıyor, ben onun dersine gitmek istemiyorum veya anlatış tarzı bana uygun değil. Gidin başka sınıfta derse girin. Yani kimse size niye burada geldin, hani benim sınıfımın öğrencisisin diye sormaz. Yoklama zorunluluğu yoksa üniversitenizde böyle bir şey sıkıntı yaşamazsınız. Gidin başka dinleyin hocanızdan derse ve bu şekilde aslında yine derslere düzenli gitmiş olursunuz. Bu bahane üretmeye gerek yok. Ama diyorsanız ki okuldaki bütün hocalar kötü, ben hiçbirini sevmiyorum, derse gitmekten nefret ediyorum. O zaman düzenli çalışmanız gerekiyor yine. YouTube'dan açıyorsunuz istediğiniz kanalı, anlatan kanalı. O kanaldan dersi dinledikten sonra yine Thomas Kalkülüs'ten o sorular çözülmesi gerekiyor. Sorular çözülecek, düzenli olması lazım onun yine. Son 2 haftada çünkü yetişecek konular değil. Limit türev integral görüyorsunuz. Ondan sonra yine diğer taktikler, çıkmış taktiği vesaire. İşte anlamadığınız yerlere DeepSeek'e atarsınız soruları vesaire. Bu tarz ilerleyebilirsiniz yine. Üniversiteye geçmeden limit türev integral hakkında sıkıntı yaşıyorsanız da onu öğrenmeniz gerekiyor. Kendiniz yaz tatilinde veya işte ara tatilde ne zaman MAT 1 tekrar alacaksanız kendiniz onun üstüne düşüp en azından belli seviyeye kadar bilmeniz gerekiyor. Yoksa sıfırdan öğrenmek kolay olmuyor o süreçte. Çevremde gözlemlediğim kadarıyla. Benim tavsiyem bu şekilde. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tarz video önerileriniz, tavsiye önerileriniz veya aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki videolara görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.
Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz gama düşeceğiz. Sen durma, oysa ki içeceğiz.